Hisse senetleri piyasasında bence e, bizim yeni katılımcılara ihtiyacımız olduğunu sürekli konuşuyoruz. Kim bu yeni katılımcılar? Klasik işte yabancı tarafı. E, yabancı bono tarafındaki e, pozisyonlardan yavaş yavaş sanki Kasım, Aralık enflasyonuyla beraber e, istediği ve arzu ettiği şeyleri yakalamaya başlar. iki bin yirmi beş itibariyle de e, bankacılıkla beraber bir hisse senedi tarafına giriş olabilir miyi? E, yavaştan e, piyasa zaten fiyatlamaya başladı bence şu anda.
Konuşmaya başladık.
Herkese merhaba. Yeni bir ekonominin rotasıyla daha tekrar karşınızdayız. Merhaba Özlem.
Merhaba.
Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört sabah on kırk gibi çekiyoruz. Dolayısıyla dünkü aslında merkez kararını, faiz kararını gördük.
P P K kararını etraflıca konuşalım diyorum. <laughs>
Evet. Biraz tabii zaten piyasadaki fiyatlamalarda bir hayli değişti gibi görünüyor şu an için. Biz ne diyoruz? Bir kere bizim aslında bir görüşümüz vardı. O görüşte bir değişiklik yaptık mı?
Yaptık tabii.
Ve bundan sonraki özellikle metindeki değişikliklerle alakalı yorumlarını rica edeyim senden.
Yaptık. Yani biz Ocak diyorduk tabii faiz indirimi konusunda ama şunun da altını çiziyorduk.
Evet.
Çok uzun zamandır tek bir soru, yani iki sorunun cevabı aynıydı. Merkez Bankası ne yapacak? Merkez Bankası ne yapmalı sorusunun cevapları aynıydı. Ve fakat bu noktaya geldikten sonra bu toplantıda daha çok ankete katılımların ne e, yapmalı yönünde olduğunu e, gördük. Biz de aslında Ocak'ta bir faiz indiriminin, hatta ilk çeyrekte bir faiz indiriminin daha temkinli bir duruşu işaret edebileceğini düşündüğümüz için e, bu minvalde bir senaryo oluşturduk. Ama dünkü P P K kararından anladığımız Aralık'ta bir faiz indirimine kapı açılmış durumda. Tabii bu şey demek değil, yani orada kesin aralığı ifade eden bir söylem yok. Yani burada yine bir olasılık e, vermek durumundayız. Ama yine de söylemini değiştirmesi P P K karar metninde aslında enflasyon gerçekleşmelerine ilişkin ve onunla uyumlu bir faiz oranına ilişkin söylemleri. İç talep konusunda şu söylemi de son derece önemli. Bir önceki toplantıda aslında dezenflasyon süreciyle uyumlu hale yaklaştı söylemi artık hani dezenflasyon süreciyle uyumlu hale geldi söylemi iç talepte. Bütün bunlar aslında Aralık'ta bir faiz indirimi olursa asla sürpriz olmayacağı gibi olasılığının daha yüksek olduğu anlamına geldi. Tabii çok e, muğlak ve biraz daha belirsiz söylemler var. Bu da şu manevra alanını sağlıyor Merkez Bankası'na. Evet, Aralık'ta yapabilir ama e, şimdi muhtemelen göreceğiz yüz baz puanla başlar, yüz elli baz puanla başlar, iki yüzle başlar, iki yüz elli baz puanla.
Tabii. Şimdi Toto başladı.
Evet. Ve bunu hani neye göre hesaplayacağız? Bu tamamen artık hani e,
Eskilerin bir deyimi vardır.
Kablel vuku derler.
<laughs> Aynen öyle.
Öyle olabilir.
Yani neye göre ben yüz elli bips diyeceğim ya da iki yüz elli bips diyeceğim?
Evet.
E, bu hani ben ben en azından hakikaten bilmiyorum. Biz iki yüz elli baz puanda başlar beklentimiz vardı. Ama hani bu manevra alanını sağlayarak indirim konusunda da hani sıkı duruşumu devam ettiriyorum mesajı vermeye çalışıyor. Şimdi bakacağımız şey enflasyon, Kasım enflasyonu. E, Aralık'ta yaparsa Aralık enflasyonu daha göremiyor olacağız tabii ama Kasım enflasyonunda eğilimlerde belirgin bir düşüş görme ihtimalimiz var. Biz bir buçuk iki aralığında bir yerde bir enflasyon, manşet enflasyonda bekliyoruz. E, dolayısıyla artık o noktaya geldik gibi gözüküyor. E, bu durumda biz Ocak beklentimizi aralığa çekiyoruz tabii faiz indirimini. Ben mevcut durumda iki yüz elli bipsle aslında yine halen başlayabileceğini düşünüyorum ama elbette işte iki yüz, yüz elli bunlar da son derece olasılığı olan ve fakat nasıl ölçüleceğini <laughs> bilemediğim için de çok net arkasında duramadığım tahminler.
Evet. Peki, e, dün tabii piyasa yansımaları bir miktar e, bayağı coşkulu oldu. E, fakat evet, fakat bu sabaha uyandığımızda tabii merkezden e, ekstra bir hamle daha gördük.
Evet, bir miktar değil bayağı coşkulu oldu. Evet.
E, Z K ve sadeleşme hamlesi.
Evet.
E, nasıl yorumluyoruz? Birinci konu. İkinci konu işte piyasadan nasıl bir e, nette likidite çekilmesini bekliyoruz.
Hı hı. E, yani Z K adımları e, bir tanesi aslında T L Z K'nın e, faiz oranını yükseltiyorsunuz.
yüzde on beşten on yediye
on yediye çıkarıyorsunuz. Ama diğer taraftan da e, döviz e, Z K'larda T L olarak tutulabilen kısmı yüzde beşten yüzde dörde indiriyorsunuz.
döviz tarafı. beşten dörde indiriyor.
Aslında bir yerde T L likiditesini çekiyorsunuz. Bu ikinci adımda tekrar T L likiditesi veriyorsunuz.
Bir yerde sağlıyor.
Net net bir etkisinin hesaplandığında böyle doksan milyar T L civarında bir para çektiğini görüyoruz.
Kalıcı bir çekiş.
Bu kalıcı bir adım ama günün sonunda şu anda A P I fonlamada eksi altı yüzlerde olduğumuz için sınırlı bir etkisinin olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Hala piyasadaki para bolluğu devam ediyor.
Aynen öyle. Ee, diğer taraftan da aslında K K M'ye ilişkin nispeten bir sadeleştirme adımı var. Yani orada dönüşüm oranlarında yüzde yetmiş beşler değil de daha aşağıda bir seviye söz konusu olabilir e, durumu var.
Ama zaten orada tüzel kişiliklerin çoğu zaten hani dönmüştü yani.
Evet, e, aynen öyle. Zaten e, yaklaşık otuz beş otuz altı milyar dolarlık bir büyüklükten bahsediyoruz.
Milyar dolar.
E, ve büyük bir ihtimalle de iki bin yirmi beşin ortası, hani biraz o civarlarda da belki de K K M'den tamamen sıyrılmış olacağız.
Evet.
E, bu önemli bir şey aslında. Hani bizim gelecek dönem <clears throat> politikalarımız ve e, para politikasının aktarım mekanizması açısından. E, dolayısıyla aslında dünkü adım e, indirim kelimesini içerdiği için böyle bir gevşeme e, sinyali gibi e, aksettirilirken bu adım nispeten biraz daha hani sıkılaştırıcı bir adım. Ama hep şunu e, ifade ediyor Merkez Bankası. İndirim kelimesi çok tehlikeli tabii e, Türkiye'de.
Evet.
Çünkü geçmiş dönemde indirimler bir döngü halinde gelmiş, faiz oranlarında çok hızlı düşüşler gördük.
Dolayısıyla bunun yarattığı hem tüketim hem beklentiler hem enflasyon üzerine çok ciddi etkiler oluşabiliyor. Bunu törpülemesi gerekiyor ve bu psikolojiyi bir şekilde yönetebilmesi gerekiyor Merkez Bankası'nın. Dolayısıyla her defasında şunu ifade ediyor. Diyor ki yani e, politika faizi burada dururken enflasyon durur, bu, bu düşerken şu aradaki farkı benim biraz uyarlamam lazım. Yani bunu bir indirim olarak değil de politika faizini uyarlama olarak aslında ifade etmeye çalışıyor.
Bravo.
Ee, önemli, bakalım beklentileri nasıl etkileyecek. Ee, ama benim kafamda şöyle bir soru işareti var. Evet, Kasım biraz daha düşük gelecek enflasyon. Aralık da fena gelmeyecek ama Ocak'ta asgari ücrette mesela beklenenin üzerinde bir artış görürsek, fiyat uyarlamalarının beklenenin üzerinde olduğu görülür ve tekrar e, enflasyon oranlarında yüzde dörtleri görürsek o zaman Merkez Bankası bunu nasıl yönetecek? Muhtemelen şöyle olacak diye tahmin ediyorum. E, bu faiz indirimine Aralık'ta başlanacaksa bunun bir döngü olmayacağının altı çizilecek. Yani ben bundan sonra her ay faiz indiririm e, no mesajı verilmeyecek.
Mesajı verilmeyecek.
Zaten bazı söylemler korunmuş P P K kararında. kararında. E, Ocak ya da Şubat'ta beklenenin üzerinde bir enflasyon gelmesi durumunda belki de duracak ve sonra devam edecek.
E güzel yani sonuçta iletişimin üzerinde çalışıldığını da görüyoruz yani metinden.
Dolayısıyla evet, aynen öyle. Dolayısıyla biz Mart'tan beri bakıldığında P P K toplantıları çok heyecanlı toplantılar değildi yani.
Evet.
Bütün anketler tek bir yeri işaret ediyordu. Bundan sonraki her toplantıda e, anketlerde çeşitli senaryolar görüyor olacağız bence.
Evet.
Ama e, bu indirim kelimesinin nasıl beklentiler ve tüketiciler üzerinde etkisini gördüğümüz gibi piyasada da bankalar üzerinde bence yine aşırı bir tepki gördük.
Biraz öyle oldu, evet.
Biraz önce o sorduğun Z K adımları aslında bankalar için negatif bir adım da olabilir. Net nette bankaları bu kadar alacak bir noktada mıydı piyasa? Nasıl yorumluyorsun bu tarafı?
Yani evet, dün bankalar tabii çok ciddi rally ettiler. Hatta sadece bankaların rallisinin yanına bir de holdingleri ve gayrimenkul sektöründe eklemek lazım açıkçası. Yani gerçekten faiz konusundaki bir indirimin sinyali dahi böyle bir iştah kabarttı diyebiliriz. Özellikle işte çok konuşulan V I O P'taki bu açık pozisyon sayılarındaki işte short taraftaki pozisyon olan bir iki tane aracı kurumdan bir tanesinde nette dün itibariyle ciddi anlamda longa döndüğünü de gördük. Ciddi bir kontrat sayısıyla. Hem spotta hem vadeli tarafta. Dolayısıyla bunların hepsi aslında hani piyasanın reaksiyonu açısından bence short covering dediğimiz bir hikaye de vardı dün itibariyle.
Hı hı.
Dolayısıyla o shortların da kapanmasıyla beraber aslında belki de olması gerekenden yüzde bir, bir buçuk daha fazla bir hareket görmüş olabiliriz.
Hı.
Bu arada onu söylemek lazım. İkinci konu ya hisse senetleri piyasası için aslında çok bir yere gittiğimizde yok baktığımızda. Ee, Ukrayna e, bomba haberinden önceki seviyelere tekrar gelmiş olduk. Aslında sadece oradaki gap kapanmış oldu bu haberle beraber. E, ama onun dışında böyle bir hani bu iş tekrar böyle devam eder mi e, konusunda bence biraz temkinli olmakta fayda var. Unutmayalım, hala yüzde elli politika faizi orada duruyor. Ve günün sonunda hala yüzde dört dört yirmi beş arasında para piyasası fonlarında aylık getiriler e, hala var. E, şimdi tabii yılbaşından bugüne özellikle yatırım fonları tarafındaki dağılıma baktığımız zaman e, para piyasası fonlarına yedi yüz doksan beş milyar T L giriş var.
Hı hı.
E, bu yedi yüz doksan beş milyar T L faiz indirim e, döngüsüyle beraber e, yavaştan bir yerlere park edecek. Şimdi e, bunun tabii nerelere park edeceği konusu e, önemli.
Hı hı. Hı hı.
Burada bir tarafta gayrimenkul sektörü e, <laughs> ciddi anlamda bekliyor. Yani Türkiye'de çünkü hala böyle bir işte gayrimenkul tarafında olan ilgiyi görüyoruz son ayki rakamlar.
Konut satışları, evet.
Evet, konut satışlarına da baktığımız zaman.
İndirim kelimesinin direkt yansımasını gördüğümüz bir veri aslında o.
Tabii tabii. İnanılmaz. Yani Türkiye'deki e, gerçekten insanlar, yani tasarruf sahibi diyelim artık onlara. Yani gayrimenkul konusunda çok ciddi bir teveccüh hala var ve devam ediyor. E, ve bunun bir yansıması da tabii hisse senetleri piyasasına e, olacak. E, son bir haftalık rakamlara baktığımızda, yani Kasım ayından aslında Kasım ayının içerisinde e, Türkiye'deki hisse senetleri piyasası iyi perform ediyor. E, neden öyle oluyor diye baktığımızda işte Trump zaferi, ondan sonra bir miktar bankacılık tarafındaki bu e, faiz indirim e, beklentilerinin önden yüklenmesi gibi şeyleri sayabiliriz. Hafiften hisse senedi yoğun fonlara bir giriş olduğunu görüyoruz. Yaklaşık, yaklaşık iki yüz altmış milyon T L'ye kadar. E, bu para nereden gelmiş diye bakacak olursak, bu kadar, evet son e, son bir haftalık aslında.
Bu Kasım ayında diyorsun, Kasım. Hı hı.
Kasım ayı değil ama son bir haftaya baktığımızda.
Son bir hafta. Hı hı.
E, burada para nereden gelmiş diye bakacak olursak büyük bir çoğunluğu aslında altın fonlarından bir çıkış olmuş. Özellikle şeyden sonra e, bu e, Trump zaferinden sonra altın fonlarında yaklaşık yüz altmış bir milyar T L'ye yakın bir e, çıkış var altın fonlarında.
Hı.
E, bir diğer yüz altmış bir milyon T L pardon.
Milyar T L diyorsun. Milyon T L.
Evet.
Hı.
E, burada tabii önemli olan e, giriş olan diğer fonlardan bir tanesi de borçlanma araçları fonu. E, neden borçlanma araçları fonuna giriş var diye baktığımızda yine aslında faiz indirim beklentilerinin ön plana çıktığı bir e, düzlemi görüyoruz. E, özellikle Türkiye'nin verim eğrisine baktığımızda iki yıllık taraflarda biz bundan iki hafta önce kırk beşlerdeydik. Şu an kırk bir otuzlara kadar geri gelmiş durumdayız.
Hı.
Dolayısıyla orada aslında o iki yıllık taraftaki e, enflasyondaki düşüş, faiz indirimlerinin düşmesi potansiyel beklentileri yavaş yavaş fiyatlanmaya başlıyor.
Hı hı.
Ve yabancının ilgisini de görüyoruz hala iki yıllık ve beş yıllık tarafa diyebiliriz bu arada.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla borçlanma araçları fonlarına da yaklaşık dokuz yüz on milyon T L gibi bir son bir haftada girişin olduğunu gözlemliyoruz açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
E, hisse senetleri piyasasında bence e, bizim yeni katılımcılara ihtiyacımız olduğunu sürekli konuşuyoruz. Kim bu yeni katılımcılar? Klasik işte yabancı tarafı.
Evet.
E, yabancı bono tarafındaki e, pozisyonlardan yavaş yavaş sanki Kasım, Aralık enflasyonuyla beraber e, istediği ve arzu ettiği şeyleri yakalamaya başlar. iki bin yirmi beş itibariyle de E, bankacılıkla beraber bir hisse senedi tarafına giriş olabilir miyi e, yavaştan e, piyasa zaten fiyatlamaya başladı bence şu anda.
Konuşmaya başladık.
E, bankalarla alakalı da hep şunu söylüyoruz aslında. Yani bilanço olarak e, çeyrekten çeyreğe baktığımızda ya da bir önceki yılla kıyasladığımızda ciddi daralmalar var. Marj baskısı var. E, bunların hepsini üst üste koyuyoruz. Fakat iki bin yirmi beş yılında ben bankaların e, kar tahmin rakamlarına vesaireye baktığımda, yani raporlara böyle genel olarak hem yerli hem yabancı raporlara baktığımda e, bankaların iki bin yirmi beş tahmini piyasa değeri defter değeri oranlarının bir ve birin altına geldiğini görüyorum. Dolayısıyla burada gelişmekte olan ülke banka ortalamasına baktığımız zaman bir buçuk iki bandında iskontolu bir e, durum hala daha söz konusu yani bu fiyatlarda bile. E, tabii bankalar iki bin yirmi beş yılında ne zaman e, işte kredi mevduat makasında arzu edilen o ortalama dört buçuklara gelirler, ona bakmak lazım. Ama şunu artık net bir şekilde söylemek lazım. Yabancının buraya ilk etapta gireceği yerin bankalar olduğu çok açık.
Evet.
E, ardından da holdingleri e, bence e, potada tutmakta e, fayda var diye e, ben görüyorum açıkçası şu an için.
Ee, şeyin belki bir daha altını çizelim. Yani zaten biz e, bu borçlanma araçları fonuna ilişkin e, geçtiğimiz birkaç ay öncesinde aslında yavaş yavaş gündeme girer dediğimiz noktada enflasyonun aslında beklentinin üzerinde gitmesi o beklentimizi biraz törpülemişti.
Evet.
Şimdi artık yavaş yavaş oraya doğru ilerliyor gibi gözüküyoruz.
Evet.
E, ama yine çok temkinli e, girişler olacaktır herhalde. Yani borçlanma araçları fonuna e, halen biraz riskli gözle bakılıyor olabilir. Neden? Biraz önce söylediğimiz şey. Yani hani Kasım Aralık'ta enflasyon iyi gelir, e, faiz indirimi beklentileri daha körüklenir, Aralık'ta faiz iner. Biz belki de kırkın altına gelen bir iki yıllık görebiliriz bu arada. Ama Ocak Şubat'ta eğer bu bir döngü halinde değilse, Ocak Şubat'ta nispeten işte duran bir Merkez Bankası görürsek ve enflasyonu biraz daha yukarıda görürsek, borçlanma araçları fonu için belki biraz daha hani e, volatil bir e, seyir görürüz.
Doğru.
Burada nispeten daha hızlı bir e, hani faiz düşüşünün verim eğrisindeki düşüşü muhtemelen yılın ikinci çeyreği itibariyle çok daha net görebiliriz.
Tabii iki bin yirmi beş ikinci çeyrekten sonra.
Ve aynen öyle ve e, şunu düşünüyorum, e, yani yıl sonu, iki bin yirmi beş yıl sonu için yaklaşık işte yirmi beş yirmi sekiz aralığında bir iki yıllık e, tahvil faizi e, söz konusu olabilir. Şimdi mevcut seviyesine bakıldığında aslında önemli bir düşüşten bahsediyoruz.
Tabii. Çok ciddi bir ana para kazancından bahsediyoruz aslında.
Aynen öyle. O, o sermaye kazancı için işte bir giriş noktası bekleniyor anladığım kadarıyla. Artık oraya yaklaştık. Ama yılın ilk çeyreği biraz daha hani volatil olabilir diye düşünüyorum ben naçizane.
Evet. Doğru. Yani piyasaya etkisine bakmak lazım. Teknik olarak da dokuz bin dört yüz bence önemli bir yer. Yani e, T L nominal bazda baktığımızda. E, onun üzerinde kaldığı her gün endeks güç kazanmaya devam eder. Tabii parantez içerisinde şu jeopolitik e, tarafı unutmamak gerekiyor diye düşünüyorum yani.
Evet, orası orada e, maalesef salınmaya devam ediyor.
Evet, yani o taraf ciddi bir risk unsuru olmaya devam ediyor. Çok kısa bir F E D ve Amerika tarafına bakalım istiyorsan.
Bakalım.
Yani çok değişen bir şey yok aslında. Kabinesi nasıl oluşacak gibi böyle şeylerde.
Evet. Yani aşağı yukarı Evet, aşağı yukarı ama kabineye ilişkin önemli isimleri duymaya başladık.
Yine orada da bir toto başlamış <laughs> durumda bu arada.
Bu isimlerin ortak noktası yüksek perdeden ifade ettiği düşünceleri ve söylemleri tamamen destekleyen, daha da kuvvetlendirecek ve onları uygulamaya geçirecek figürler olduğunu görüyoruz.
Daha da kuvvetlendirecek. Evet.
<laughs> Dolayısıyla bunu nasıl yorumlamak lazım? Herhalde volatilite, volatilite, <laughs> volatilite olarak yorumlamak lazım. Yani Aralık için bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Yani bir yirmi beş baz puan göreceğiz. Ama Powell'ın son söylemleri önemli ve ironik bence. Çünkü Powell dedi ki yani aceleci olmaya gerek yok faiz indirimlerinde dedi. Bunu tabii elli baz puan indirdikten sonra söylemesi biraz enteresan kaçtı.
O da enteresan.
Ama iki bin yirmi beş yılında o yüz baz puan faiz indirimleri beklentilerinden çok uzaklaştığını görüyoruz piyasanın. Dolayısıyla çok daha yavaş ilerleyecek gibi gözüküyor. Ee, geçtiğimiz e, yayında konuşmuştuk seninle, hani çok aceleci bir fiyatlama vardı. bir sıfır beşlere gelen bir e, işte mesela euro dolar paritesi gördük. Ama hani muhtemelen sonrasında zaten biraz daha yukarıya çıktı ama şunu bence çok net söyleyebiliriz. Bu bir ön görüntüsüydü durumun. E, paritede hep dolar lehine adımları daha sık görebileceğimiz.
Tabii tabii. Fragman. Fragmanı gördük yani.
Evet, aynen öyle. E, dolayısıyla da aslında hani o fragman aynı şeyi altında da görmüştük. iki bin yirmi beş için bize biraz daha net bir senaryo oluşturuyor diyebilirim.
Doğru. Piyasaya baktığımız zaman yani çok kabaca Amerikan endekslerine yine üç tane sektörün ön plana çıktığını görüyoruz. Trump sonrasındaki hareket hala devam ediyor. Yani birincisi işte altyapı tarafındaki bu kamu hizmetleri vesaire tarafındaki şirketlerin bir miktar ön plana çıktığını görüyoruz ki son yedi günde yüzde dört buçukluk bir yukarı hareket var.
Hmm.
Enerji tarafı, konvansiyonel taraf yine Trump'la birlikte yukarı gitmeye devam ediyor. yüzde iki buçuk, yüzde iki nokta altı gibi bir son bir haftada sektörel bir kazanım söz konusu. Bir de ham madde, o materyaller tarafında bir yukarıya doğru hareket görüyoruz ama an itibariyle bence endekslere etkisi olarak yine Amerika veri verisini izlemekte fayda var. dört kırk dört elli bandında çok fazla vakit geçirdiğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla onun yukarıya doğru gitme ihtimali bence endeksler üzerindeki en büyük baskı olacaktır diye e, bence ben de düşünüyorum açıkçası.
Katılıyorum ben.
Evet.
Değil.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum.
Size de çok teşekkür ediyoruz. E, Bu haftaki yayınımızı izlediğiniz için önümüzdeki hafta görüşmek üzere.